yirmi bir Kasım, öncelikle hayırlı cumalar diliyorum. Bugün cumadan başlatılan öyle bir kampanyalar var ki akla zarar. Buyurun bakalım. Bakın bir buçuk litre sular dört lira yirmi beş kuruş. Yarım litre sular iki lira. Abi böyle fiyat mı olur ya? Bakın ikincisine yüzde elli indirim var. kırk iki buçuk liraya gelir bir buçuk litrelik Pepsiler. Yok artık. Abi var artık, yetmiş dokuz lira. Tat adlı marka tereyağı yüzde seksen iki süt kaymaklı. Bunu da yaptılar arkadaşlar. İkincisine yüzde elli, çiftli alımlarda yüz dört buçuk liraya gelir bir kilo süzme peynir. İkili alımlarda tam yağlı yüz doksan dört liraya gelir. Torku üç yüz elli gram dana sucuk ışıl işlem görmüş. Bu da Erşan dört yüz gram fermante. Abi tavuklar da güzel düşmüşler vallahi, altmış dokuz lira. Abi yenir ya. Vallahi siz bence bugün kaçırmayın, buraya bir uğrayın kimse görmeden. Lütfen beğenip takip edelim. Paramız cebimizde kalsın. Niye daha fazla ödeyelim ki?